Merhabalar, Kimura'ya hoş geldiniz. Ben Mert Savcı. Bugün sizlerle birlikte Conor McGregor'ın geri dönüşüne dair bir video hazırlamak istedim. Conor McGregor neden geri dönüyor? Geri dönmesinde neler başarabilir veya şampiyon olabilir mi? Ya da U F C ona nasıl bir yol haritası çizecek? Bunları anlatacağız. Öncesinden bahsedeceğiz, sonrasına geçeceğiz. Conor McGregor'ın aslında iki bin yirmi birden beri verdiği arada neler yaptığını inceleyeceğiz ve güzel bir video olacağını düşünüyorum. Hem Conor severler için hem U F C severler için. O yüzden sizleri daha fazla bekletmek istemiyorum. Hemen videoya geçiyorum. Videoya geçmeden arkadaşlar ufak da bir selam vermek istiyorum. Geçtiğimiz günlerde Bakü'ye gittim, Azerbaycan'a ve orada Telat'la tanıştık. Bir bankada çalışıyordu kendisi ve bizi tanıdı, selam verdi, teşekkür ettik. Ee, ona da buradan çok selamlar. Zaten o, o da e, daha sonrasında Instagram'dan yazdı, konuştuk. Ee, çok memnun olduk. Böyle güzel bir anı oldu bizler için de. Ona da tekrar buradan selam yollayalım bu videoya. Onun özelinde bir selam olsun diyelim. Evet, duyurumuzu da yapalım. U F C iki yüz doksan altıyı S Sport Plus'tan canlı bir şekilde U F C iki yüz doksan altı kodunu kullanarak indirimli bir şekilde izleyebilirsiniz arkadaşlar. İlk ay aboneliğinizi indirimli bir şekilde başlatıp S Sport Plus'a abone olduktan sonra U F C iki yüz doksan altıyı ve yanında bir dolu dünya sporda canlı bir şekilde takip edebilirsiniz. Evet, Conor McGregor'ın geri dönüşünden bahsedeceğiz. Bu videoda aslında sebepleri, sonuçları ne olabilir onlardan bahsedeceğiz. Süreci inceleyeceğiz sizlerle birlikte. İlk önce isterseniz aslında güncel olan şeylerden başlayalım. Conor McGregor bildiğiniz gibi Michael Chandler'la bir karşılaşma yapacak ve iki isim arasında bir The Ultimate Fighter sezonunda geride kaldı. Bu Ultimate Fighter sezonu beklenen reytingi veremedi. Hatta beklenenin çok çok altında kaldığı söyleniyor. Bu geride kaldı zaten. U S A D A konusunda Conor McGregor bir türlü uzlaşma sağlayamadığı ve havuza bir türlü dahil olmadığı için U S A D A da Conor'ı ayrı bir prosedür dahilinde e, almak istemedi aslında havuza. Çünkü U F C ona seri testler yapılıp birçok dövüşçünün geçtiği normal süreci geçirmemesini istiyordu ve Conor McGregor'ı direkt kullanmak istiyorlardı. Ama U S A D A buna e, razı olmadı. Buna okey vermedi ve U F C'de U S A D A ile olan anlaşmasını bitirdi. Farklı bir doping merkeziyle, doping ajansıyla çalışacaklar bundan sonra. Zaten bu olay bittikten sonra da çok fazla şey söylentisi oldu. Hani Conor McGregor için yaptılar veya U F C doping olayını mı ortadan kaldırıyor gibisinden. Bir bakıma evet Conor McGregor için yaptılar. Bir bakıma da artık U S A D A ile bazı konularda zaten anlaşamadıkları aşikardı. Bazı bundan önce de minör olaylar olmuştu ve bir anlaşmazlığı bitirmek istediler. Yeni bir ajansla çalışmak istediler. Kendi kurallarını daha rahat dayatabilecekleri bir yerle çalışmak istediler. U F C bu yüzden böyle bir karar verdi ve hayır, dopingi ortadan kaldırmayacaklar. Çünkü destekleyici yasak maddeler, dopingler bence bu sporun en büyük katilleri olarak görüyorum ben. Çünkü hiç hak etmeyen insanlar inanılmaz insanüstü güçle maçlara çıkıp hiç hak etmediği başarıları ve paraları kazandılar yıllar boyunca. O yüzden Dopingin asla olmaması gerektiğini savunanlardanım ben, özellikle dövüş sporlarında. Conor McGregor'a dönersek, Conor McGregor bildiğiniz gibi en son Dustin Poirier'le dövüşmüştü. iki bin yirmi birde ayağını fena bir şekilde sakatlamıştı. Zaten T K O leg injury olarak da kayıtlara geçmişti o maç. Öncesinde yine bir Dustin Poirier mağlubiyeti vardı. Öncesinde ise Donald Cerrone'yi iki bin yirmide bildiğiniz gibi mağlup etmişti. Aslında burada kısa aralıklarla dövüştüğünü söylemem lazım Conor'ın. iki bin yirmi Cerrone, iki bin yirmi birde iki tane maç, İkisi de Dustin Poirier'e karşı. İkisi de mağlubiyet. Eddie Alvarez maçı iki bin on altıdaydı. Onu kazanmıştı. Çifte şampiyon olmuştu. Daha sonrasında Floyd'la bir maça çıkmıştı ve zaten servetinin patladığı, Forbes listesinde bir numaraya oturdu o prime dönemde ekonomik olarak Conor için. Daha sonrasında Habib Nurmagomedov ile e, lightweight kemeri için U F C kafesine girmişti ve orada iki bin on sekizde kaybetmişti. Yani Conor'ın son aslında beş maçına baktığımız zaman, bir ta-, son beş maçına baktığımız zaman iki ma-, e, galibiyeti var, üç tane mağlubiyeti var. Aslında fena bir skor gibi durmasa da kaybettiği maçların biri zaten favori olmadığı bir maçtı Habib Nurmagomedov karşısında, ama son iki Dustin Poirier maçında da favori çıkmıştı çok insana göre. Özellikle de, e, Dustin Poirier'le yaptığı ikinci maçta favoriydi. Burada yanlış anlaşılmasın, iki bin yirmi birde yapılan ilk maç ikinci maç oluyor e, Conor'la Dustin arasındaki. Çünkü Conor bildiğiniz gibi daha önceden tüy siklette Dustin Poirier'i mağlup etmişti. O aralarındaki ilk maçtı. Conor'la Dustin arasındaki üçüncü maçta da e, Conor McGregor ayağını sakatlaması sonucunda maçı kaybetmiş oldu. Ve oradan sonra zaten U F C'ye bir ara verdi. iki bin yirmi dörde geldik ve Michael Chandler'la artık bahar aylarında veya yaz aylarının başında bir maç yapması bekleniyor. Biz burada Michael Chandler üzerinden Conor'ın nasıl bir yolu izleyeceğini ve U F C'nin onu yeniden kemer potasına sokacak mı veya Conor yeniden nasıl şampiyon olur veya nelere, nerelere gider bu iş, onları incelemek için böyle bir video yapmak istedim. Bunları konuşacağız madde madde. Evet, zaten eldeki birinci madde Conor McGregor'ın Michael Chandler'ı yenmesi. Burada biz buna bir win olarak bakıyoruz ve eğer yenerse nerelere gidebileceğini düşünüyoruz. Tabii kaybetme ihtimali de yüksek, ondan da bahsedelim. Ben Michael Chandler'ın bir tık favori olduğunu düşünüyorum. Çünkü kafes kondisyonu şu anda Michael Chandler'ın daha fazla. Conor McGregor neredeyse üç senedir, üç buçuk senedir ortalarda yok. Nasıl idman yapıyor, nasıl bir yoğunlukta idman yapıyor veya şu anda fizik kondisyonu, fiziki durumu nasıl? E bunları e, kestirmek çok güç. Çünkü bilmiyoruz ama Conor McGregor'ın sert bir yaşam stili var. Yani çok bunu tabii ki de kanıtlı resmi olmasa da birçok medya kuruluşunun veya ona yakın olanların çok alkol ve madde bağımlılığı üzerinden yürüyen bir hayatı, özel hayatı olduğu söyleniyor. Tabii bunların hepsi söylenti ama biraz da fazla eğlenceye düşkün olduğunu zaten kendi Instagram'ından falan bizler de görebiliyoruz. Burada McGregor, e, bence Michael Chandler McGregor'ın son zamanlarda karşılaştığı en kendisine uygun rakip. Çünkü tıpkı kendisi gibi çok hızlı başlayıp daha sonrasında çok çabuk yorulabiliyor ve e, Conor McGregor buna karşı bir strateji uygularsa, yani Michael Chandler'ın ilk baştaki patlayıcılığından daha yavaş davranıp o patlayıcılığı atlattıktan sonra kendi hızını dikte etmeye başlarsa belki de Conor McGregor için uzun yıllar sonra çok domine ettiği bir maçı izleyebiliriz. Rahatlıkla Michael Chandler'ı yenebilir. Çünkü Michael Chandler yenildiği zaman, e, özür diliyorum, Michael Chandler yorulduğu zaman çok sabitlenen, adım kalitesi tamamen biten, adımlama işinden tamamen vazgeçen, sabit durup sadece overhand kovalayan, uppercut kovalayan, rakibi bitirmeyi kovalayan bir isim olduğu için de bence e, Conor için büyük bir şans var orada. İlk önce bence Conor'ın Michael Chandler'ın patlayıcılığına aynı şekilde karşılık vermeyip bence onu atlatmayı çalışması daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Çünkü Michael Chandler her maçta o yorgunluğunu bizlere gösteriyor. O yüzden de bence Conor McGregor'ın böyle bir maç stratejisiyle ikinci veya üçüncü roundda Michael Chandler'ı bitirerek mağlup edebileceğini ben düşünüyorum. Ama bakalım, benim yüzde elli bir favorim Michael Chandler. Onu da söylemem lazım çünkü bence doğal olarak favori olması lazım. Conor McGregor Octagon'dan, U F C'den çok uzun zamandır uzakta. Bunun etkilerini elbette maçta göreceğiz diye düşünüyorum. Evet, ikinci maddemize geçersek aslında İslam Makhachev'le Justin Gaethje veya Charles Oliveira maçının Conor'ın Michael Chandler maçından sonra eğer kazanırsa Conor çok seri bir şekilde gerçekleşmesi bence ikinci maddelerden biri. Çünkü Conor her zaman bir sezon yapmak istediğini söylüyor. Yani dövüşçülüğünü tamamen artık hayatına ayırmak istemiyor. Bir döneminde U F C'de dövüşçü olmak istiyor. Yani bir, bir buçuk senelik partta iki maç, üç maç ard arda yapmak istiyor. Aslında buna pandemi araya girmeseydi neredeyse yapacaktı. Çünkü Cerrone galibiyetiyle iyi bir gaz yakalamıştı. Bunu Netflix'teki belgeselinde de görmüştük. Çok ciddi bir şekilde istiyordu bunu. Yine bu tarz bir düşünceyle bence İslam eğer başkasıyla kemer maçı yaparsa Chandler maçından sonra Conor'ın, e, orada bence o maçın çabucak halledilmesi takvim açısından ve daha sonra İslam'ın Conor maçına hazırlanması gerekir. Ben Michael Chandler'ı Conor'ın etkileyici bir şekilde yendiği takdirde İslam'la Conor arasında bir kemer maçı veya o anki mevcut şampiyonla Conor arasında bir kemer maçı U F C'nin ayarlamak istediğini düşünüyorum. Hatta buna inancım tam çünkü U F C'nin böyle bir şova ihtiyacı var. Uzun yıllardır e, bu tarz patlayıcı bir şovdan uzak kaldı U F C ve bence E S P N'le yeniden anlaşmayı da daha sağlam e, temellere oturtmak için böyle bir vurgun yapmaları e, gerekiyor, onu söyleyebilirim. U F C'nin Conor'ın yolunu açması da önemli etkenlerden biri. Biraz da bu maddeye bakalım. Örnek olarak İslam'ın Conor'ın maçına direkt ikna edip e, Conor Michael Chandler'ı mağlup ettikten sonra İslam Justin Gaethje veya Charles'la dövüşmeden direkt Conor'la bir maça çıkabilir. E, bu da U F C'nin hem o maçı ayarlama açısından hem de e, İslam'ı direkt böyle bir maça çıkartmak açısından, Conor'la buluşturmak açısından önemli bir işbirliği olabilir.
E burada tabii Justin Gaethje ile Charles Oliveira'yı da iyi şeylere ikna etmek gerekiyor. Belki kendi aralarında yapacakları bir rövanş maçı ve iyi ödemelerle Justin Gaethje ile Charles Oliveira'yı da dizginleyebilirler diye düşünüyorum. İslam da aslında aynı menajerin altında çalışan Justin Gaethje hedefini yönlendirdi. Ben bunun samimi bir yönlenme olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Bunu bence İslam'ı sevmeniz ya da sevmemenizle alakası yok. Charles Oliveira ile dövüşmek istemiyorum. Aynı isimlerle dövüşmek istemiyorum. Justin Gaethje daha ilgi çekici duruyor dedi. Bana kalırsa Justin Gaethje Charles'dan onun için daha kolay bir rakip. İkincisi Charles Oliveira onun için zorlayıcı olduğunu biliyoruz. Aynı zamanda da Justin Gaethje menajer Abdüla-, Ali Abdülaziz'in bildiğiniz gibi dövüşçüsü. E, İslam da öyle. Bence orada birazcık danışıklı dövüş olduğunu düşünüyorum ben. Ama Conor Michael Chandler'ı bence yenerse ve o sırada hala İslam'ın rakibi resmi olarak açıklanmamış olursa bana kalırsa o maça ikna edebilirler ve U F C Conor'la İslam arasında böyle e, yıldırım nikahı tadında bir açıklamayla maç yapabilir, maç ayarlayabilir diye düşünüyorum. Peki Conor'ın İslam'ı yenmesi mümkün mü böyle bir e, olayda? Bence çok çok zor. yüzde seksen beş doksan ihtimalle İslam'ın maçı kazanacağını düşünüyorum. Ben Conor'a sadece şanslı bir yumruk e, etkisiyle bakabilir. Yani bir şanslı yumruk yakalayabilirse belki İslam'ı yenebilir ama onun haricinde ben bir galibiyet alabileceği görüşünde değilim Conor McGregor'ın. Ama bu maç tabii ki de U F C açısından çok büyük bir rating olur. Dünya çapında özellikle Habib'le olan zaten dirsek teması bu hikayenin. Habib'i de bir şekilde bu işin içine çekebilirlerse muhteşem bir iş olur. Geçtiğimiz günlerde Conor McGregor aslında İslam Makhachev'le çok yakın bir şekilde bir boks maçı izledi. Yani böyle ringin iki karşı yanında oturuyorlardı. E, tabii ki de bir vukuat olmadı ama bu ikili ne zaman ya da bu iki, bu ekiple Conor McGregor ne zaman aynı yerde bir araya gelse çok büyük bir tansiyon artışı her zaman olacaktır. E ben böyle bir maçı da U F C'nin de Conor'ın da ve İslam ve ekibinin de isteyeceğini düşünüyorum. Çünkü günün sonunda İslam Makhachev de bir birey, Habib ve Ali Abdülaziz'den hariç. O yüzden onun da ekonomik kazanımı olarak böyle bir maç diğer maçlardan çok daha fazla para getirecektir. O da hem de bence yani Conor McGregor, Justin Gaethje ve Charles Oliveira'dan daha kolay bir rakip bana kalırsa. O yüzden böyle bir maçı havada karada kabul edeceğini düşünüyorum. Evet, bugünkü videomuzda Conor McGregor'ın geri dönüşünde neler yapabileceğini veya önündeki yol haritasını çizmek istedim. Habib neden geri dönmüyor videosuna benzer bir konsepte bir video yapmak istedim. Çünkü aslında çok fazla soru geliyor bana hep Conor ne zaman dönecek, Conor ne zaman dönecek gibisinden veya neler yapabilir gibisinden. O yüzden bunları cevaplamak istedim arkadaşlar. Hepinize şimdi tekrardan teşekkür ediyorum. Abone olup yorum yapıp beğenirseniz çok sevinirim. Hoşça kalın, M M A ile kalın.